Selamlar. Bugünkü videomuzda artık yeni bir üniteye başlıyoruz ve rassal değişkenlerin toplamlarından bahsedeceğiz. Aslında bu bölümün kapsamında çok daha fazlası anlatılabilirdi. Rassal değişkenlerin toplamlarına odaklanmaktan ziyade rassal değişkenlerin, birden fazla rassal değişkenden oluşan fonksiyonların ne şekilde ifade edilebileceğine dair bir izahat yapabilirdik. Ancak bu bölümün kapsamını oldukça arttıracağından bizim için önem teşkil eden toplam kavramına bakacağız. Neden rassal değişkenlerin toplamları önemli bizim için? Birbirinden bağımsız ya da bağımlılık ilişkisi barındıran rassal değişkenlerin toplamları günlük hayatta karşımıza çokça çıkmakta. Bazen direkt toplamları yerine belirli katsayılarla çarpılıp toplamları da söz konusu olabiliyor. Örneğin siz belirli bir ana kütlenin ortalamasını merak ediyorsanız ne yaparsınız? Bu ana kütlenin içerisinden rastgele bir örneklem çekersiniz, değil mi? Diyelim ki 10.000 tane üyeden oluşan bir ana kütleye dair bir istatistikle ilgileniyoruz. Ortalama ile ilgileniyoruz ama 10.000 kişinin ortalamasını almamız mümkün olmayacağından rastgele seçtiğimiz 100 kişinin ortalamasını alarak ana kütlenin tamamı hakkında bir çıkarım yapmaya çalışıyoruz. Rastgele seçtiğimiz bu 100 kişi aslında 100 adet rassal değişken olmuş oluyor ve siz bu 100 adet rassal değişkenin ortalamasını almak için ne yapıyorsunuz? Öncelikle onları topluyorsunuz. 100 tane değeri topladıktan sonra 100'e böldüğünüz zaman da ortalamasını almış oluyorsunuz. Dolayısıyla aslında bizim istatistiksel örneklem yoluyla yapmış olduğumuz çıkarımların temelinde rassal değerlerin toplamları yer alıyor ilk etapta. İlerleyen zamanlarda tabii ana kütle varyansıyla da ilgileneceğiz. Orada daha farklı kavramlar da ortaya çıkmaya başlayacak. Ama ilk etapta rassal değişkenlerin toplamları, birbirinden bağımsız ya da bağımlı olan rassal değişkenlerin toplamlarını nasıl analiz edebiliriz? Nasıl beklenen değerini hesaplayabiliriz? Nasıl varyansını hesaplayabiliriz? Bunlara bakacağız. Şimdi öncelikle bir bölümün içeriğinden bahsedelim.
İki ya da daha fazla rassal değişkenin toplamının beklenen değeri nasıl hesaplanır? Buna bakacağız. Ardından kovaryans ve korelasyon adı verilen iki tane kavramdan bahsedeceğiz. Bu kavramlar kovaryans ve korelasyon aslında günlük hayatta da çok kullanılan, özellikle korelasyon terimi karşımıza çok sıklıkla çıkan ama tam olarak anlamını bilmediğimiz bir kavram. Bizim için oldukça önemli bir kavram korelasyon. Korelasyonun fiziksel olarak ne anlama geldiğini, yani gerçek anlamda ne anlama geldiğini öğreneceğiz. Ve korelasyon rassal değişkenler için nasıl hesaplanır? Buna bakıyor olacağız. İstatistiksel olarak korelasyonun nasıl hesaplanacağı ayrı bir bölüme ilişkin bir konu. Burada biz teorik rassal değişkenlere ait korelasyonun nasıl hesaplanabileceğini öğreniyor olacağız. Ardından da rassal değişkenlerin toplamlarının varyansı nasıl hesaplanır? Beklenen değerini birinci kısımda hesapladık. Rassal değişkenlerin iki ya da daha fazla rassal değişkenin toplamının varyansı nasıl hesaplanır? Buna bakacağız. Peki neden arada bir kovaryans ve korelasyon kavramı yer alıyor? Çünkü birbirinden bağımsız olmayan rassal değişkenlerin toplamlarının varyansı hesaplanırken mutlaka bu rassal değişkenlerin arasındaki kovaryansın da bilinmesi gerekiyor. Yani toplamların varyansını hesaplayabilmemiz için toplamın içerisinde yer alan rassal değişkenlere ait kovaryansların da bilinmesi gerekiyor. Bu dediğimizi anlayabilmek için elbette ki kovaryansın ne olduğunu anlamamız gerekiyor öncelikle. Son olarak da daha önce de belirttiğimiz gibi normal rassal değişken olasılık kuramında oldukça önemli bir yer edinen rassal değişken. Normal rassal değişkenlerin toplamlarının da normal dağılımla dağıldığını belirteceğiz. Tabii bu her durumda geçerli değil. Bağımsız, birbirinden bağımsız olan normal rassal değişkenlerin ya da doğrusal olarak bağımlı, yani doğrusal bağımlılık içeren normal rassal değişkenlerin toplamları yine normal dağılımla dağılır. Dolayısıyla normal rassal değişkenlerin toplamının dağılımı nasıl incelenir? Bunu da öğreniyor olacağız. Yine bu konu için de korelasyon kavramını ve kovaryans kavramını bilmemiz gerekiyor. Yani kısacası 3. ve 4. kısımda öğreneceğimiz her şey için mutlaka ikinci kısma dair teorik bilgiye sahip olmamız gerekiyor.
Şimdi öncelikle iki adet rassal değişkenin toplamının beklenen değeri nasıl hesaplanır ona bakalım. Burada tabii çok basit bir kuramdan bahsedeceğiz ve bu kuram bize diyor ki birbirinden bağımsız ya da bağımlı fark etmez. Hiç fark etmez. İki adet rassal değişkenimiz olsun. İster bağımlı olsunlar, ister bağımsız olsunlar. Bu iki rassal değişkenin toplamının beklenen değeri ayrı ayrı beklenen değerlerinin toplamına eşittir diyor. Yani kısacası iki tane rassal değişkenin toplamının ortalaması ayrı ayrı ortalamalarının toplamına eşittir diyoruz. Bu beklenen değer için her zaman geçerli bir kavram. Burada x'in ve y'nin birbirine bağımlı olması ya da bağımsız olması hiç önemli değil. Bu her zaman geçerli. İster bağımlı olsunlar, ister bağımsız olsunlar. Toplamların beklenen değeri her zaman beklenen değerlerin toplamına eşittir. Bunun tabii ispatı yapılabilir matematiksel olarak. Bu ispat için ilk öncelik x ve y'nin sürekli rassal değişkenler olduğunu ve fxy adı verilen bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonuyla dağıldıklarını farz edelim. Niye bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonunu verdik? Niye marjinal dağılımlarını vermedik? Çünkü x ve y bağımlı olabilirler. Biliyorsunuz sadece marjinal dağılımlara bakarak iki rassal değişkenin bağımlı olup olmadığı hakkında bir kanaate varamıyoruz. Mutlaka bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonuna bakarak bunu sınayabiliriz. Zaten biliyorsunuz ki bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonu verilirse marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonları da gayet rahat bir şekilde bulunabiliyor. Bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonu iki rassal değişken hakkındaki tüm olasılık bilgilerini barındıran bir fonksiyon. Şimdi x ve y'nin toplamının beklenen değerini bulabilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? İki tane rassal değişkene ait bir beklenen değer olduğu için ikisinin çift katlı integralini almamız lazım x ve y operatörlerine göre. Dolayısıyla beklenen değerin içerisinde yer alan ifadeyi fonksiyon olarak yazıyoruz ve bu fonksiyonu bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonuyla çarparak önce x'e sonra y'ye göre ya da tam tersi sırayla da olabilir. Çift katlı integralini alıyoruz ki bu aslında x artı y değerinin bu olasılık yoğunluk fonksiyonuna göre ağırlıklandırılmış ortalama değerini veriyor bize. Yani beklenen değerini veriyor. Biz daha önceki bölümlerde rassal değişkenlerin fonksiyonlarının beklenen değerinin nasıl bulunacağını görmüştük. Burada ise iki rassal değişkene ait bir fonksiyondan bahsediliyor. Dolayısıyla çift katlı integrale ihtiyaç duyuyoruz. Tabii sürekli rassal değişken oldukları için, eğer kesikli rassal değişken olmuş olsaydılar bu durumda da bileşik olasılık kütle fonksiyonuyla ağırlıklandırıp x artı y fonksiyonunu x ve y'nin alabileceği tüm değerlerin üzerinden, tüm değer kombinasyonları üzerinden bir toplam almamız gerekiyordu. Şimdi biz sürekli rassal değişkenler evrenine geri dönelim. Ne yapacağız? İntegralin içerisinde yer alan fonksiyonu çarpacağız ve öncelikle x değerini fxy ile sonra da y değerini fxy ile çarpacağız. Ve bu iki ayrı ifadenin toplamının çift katlı integralini almaktansa her bir ifadenin çift katlı integralini alıp daha sonra toplayabiliriz. Bu biliyorsunuz integralle ilişkin bir kural. Toplamın integrali integrallerin toplamına eşittir. Dolayısıyla x ile bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonu bir de y ile bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonunun x ve y operatörlerine göre çift katlı integrallerini almamız gerekiyor. Bir diğer husus, integrallerin sırasını değiştirebiliriz. Zaten integrallerin sınırları birbirine bağımlı olmadığı için ekstra bir işlem yapmamıza da gerek yok. Dx ve dy operatörlerinin sırasını değiştiriyoruz. Birinci integralde öncelikle y'ye göre integral alıyoruz. İkinci integralde ise değişiklik yapmıyoruz. Önce x'e göre integral alıyoruz. Şimdi ilk önce y'ye göre integral alınacak olduğu zaman x çarpanı katsayı hükmünde olacağından birinci integralin dışına çıkabilir. Ve biliyorsunuz ki bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonunun y operatörüne göre integrali neyi veriyor bize? X'in marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonunu veriyor. Ve birinci integralin sonucunda bunu elde ettiğimize göre de x ile x'in marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonu çarpımı integral alınırsa x'e göre bize x'in beklenen değerini verecektir. İkinci integrallerde ise daha doğrusu toplamın ikinci komponentine baktığımızda içerideki integral x operatörüne göre alınacaktır. Dolayısıyla y çarpanı katsayı hükmündedir, dışarı çıkar. X operatörüne göre bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonu integrali alındığında da y'nin marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonunu buluruz. Y'nin marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonuyla da y değişkenini çarpıp y'ye göre integral alırsak da y'nin beklenen değerini bulmuş oluruz. Dolayısıyla görüldüğü gibi bu iki sürekli değişken için, ki bunlar bağımsız da olabilirlerdi, bağımlı da olabilirlerdi, hiç önemli değil. Biz bununla ilgili herhangi bir varsayım yapmadık ve bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonunu kullandık. X artı y'nin beklenen değeri ayrı ayrı beklenen değerlerin toplamına eşittir görülmekte.
Ve biz istersek bu kuramı 2'den daha fazla rassal değişken içinde genelleyebiliriz. Diyelim ki elimizde x, y şeklinde ifade edilen ve n tane rassal değişkenden oluşan bir rassal değişken serisi olsun. Yani az önce x ve y demiştik. İki tane rassal değişkenden bahsetmiştik. Bu kez n adet rassal değişkenden bahsediyoruz ve bunları sırasıyla x1, x2, x3 ta ki xn değerine kadar etiketliyoruz. Yine bu rassal değişkenler ister bağımsız olsunlar, ister bağımlı olsunlar. Bu rassal değişkenlerin toplamının beklenen değeri ya da özet bir şekilde gösterilebilir toplam sembolüyle. Birden n'ye kadar x, i'lerin toplamının beklenen değeri ayrı ayrı beklenen değerlerin toplamına eşittir. Yani ayrı ayrı bütün rassal değişkenlerin beklenen değeri bulunur ve toplanır. Bu şekilde de toplamların beklenen değeri beklenen değerlerin toplamına eşittir diyebiliriz. Bununla ilgili bir takım ayrıca verilen özellikler söz konusu. Tamam, rassal değişkenlerin toplamının beklenen değeri beklenen değerlerin toplamına eşittir dedik. Peki bir doğrusal kombinasyon uygularsak ne olur? Yani A ve B herhangi iki gerçek sayı olmak üzere X rassal değişkeni A ile Y rassal değişkeni de B ile çarpıp toplarsak ve bunun beklenen değerini alırsak, biz bu ifadeye doğrusal kombinasyon adı veriyoruz. Yani rassal değişkenlerin direkt toplamları yerine belirli katsayılarla çarpılıp toplanması sonucunda elde edilen toplama doğrusal kombinasyon ya da lineer kombinasyon adı verilmekte. Lineer kombinasyonun beklenen değeri beklenen değerlerin lineer kombinasyonuna eşittir. Yani yine aynı şekilde AX ve BY'nin toplamının beklenen değeri öncelikle AX'in beklenen değeri sonra da BY'nin beklenen değerini alınarak toplayarak bulunabilir. Ve A ve B katsayıları beklenen değerin dışına da çıkabildikleri için bu şekilde bir açılım yapabiliriz. Yani X ve Y'nin beklenen değerleri bulunur, ortalamaları bulunur. Ardından X'in ortalaması A ile Y'nin ortalaması B ile çarpılarak toplandığında da AX artı BY ifadesinin beklenen değeri bulunmuş olur. Peki bu durumu sadece doğrusal kombinasyonlar için değil de farklı fonksiyonlardan elde edilen değerlerin toplamları için genelleyebilir miyiz? Maalesef hayır. Şöyle ki mesela G ve H fonksiyonlarımız olsun. X rassal değişkeninin G fonksiyonunda elde edilen sonucunu Y rassal değişkeninde H fonksiyonunda elde edilen sonucunun toplamının beklenen değerini aldığımızı düşünelim.
Yine toplam olduğu için buradaki iki fonksiyonun toplamı olduğu için toplamlara ayırabilir ve gx'in beklenen değeriyle hy'nin beklenen değerini ayrı ayrı hesaplayıp toplayabiliriz. Ancak biliyorsunuz ki biz daha önceki ünitelerimizde de bunu belirtmiştik rassal değişkenlerin fonksiyonlarından bahsederken. Fonksiyon ifadesiyle beklenen değer yer değiştiremiyor. Yani gx'in beklenen değeri x'in beklenen değerinin g fonksiyonuna koyulmasıyla elde edilmiyor. Bunu yapamadığımızı daha önce belirtmiştik. Bu sadece doğrusal fonksiyonlarda yapılabiliyor yukarıdaki görüldüğü üzere. Yani g ve h fonksiyonları eğer doğrusal fonksiyonlar olmuş olsaydı bu yapılabilirdi. Ancak doğrusal olmayan fonksiyonlarda bu ifadeyi genelleyemiyoruz. Ancak yine fonksiyonun içerisine konulmuş da olsalar toplamın beklenen değeri beklenen değerlerin toplamına eşit. Sadece fonksiyonlar beklenen değerin dışına çıkamıyor. Bunu unutmayalım. Şimdi ilk sorumuzda şu ana kadar öğrendiğimiz bilgileri kullanacağız ve soruyu çözmeye çalışacağız. Bize iki tane rassal değişken verilmiş. X ve Y rassal değişkenleri. Ancak bu rassal değişkenlerin dağılımlarına dair, hatta kesikli mi sürekli mi olduklarına dair hiçbir bilgi verilmemiş. Tek söylenen X'in beklenen değeri 5, varyansı 9, Y'nin beklenen değeri 4, varyansı 4'e eşit. Bir de bunun dışında X ve Y'nin çarpımının beklenen değeri verilmiş. X ve Y rassal değişkenlerinin çarpımının beklenen değeri verilmiş ve 15 olarak belirtilmiş. Bize 5 tane bilgi veriliyor sadece bu iki rassal değişkene ait. Bu verilen bilgiler dahilinde aşağıdaki değerlerden mümkün olanlarını hesaplayınız deniyor. A şıkkında x artı 2y'nin karesinin beklenen değeri sorulmuş. B şıkkında eksi 2x artı 3y'nin beklenen değeri sorulmuş. C şıkkında eksi 2x kare artı 2y'nin karesinin beklenen değeri sorulmuş. Son olarak da D şıkkında x kare artı y küpün beklenen değeri sorulmuş. Şimdi bu A, B, C ve D şıklarını çözmeye çalışacağız. Belki çözemeyeceğiz. Çünkü yukarıda da belirtilmiş soruda bunlardan belki bazılarını hesaplayamayabiliriz. Verilen bilgiler bunun için yeterli olmayabilir. Acaba hangileri için yeterli olacak, hangileri için yeterli olmayacak? Yalnız bu sorunun çözümü için soruda verilen bilgilerin yanı sıra bu bilgilerden yola çıkarak çıkarabileceğimiz iki bilgi daha var. Eğer biz x'in beklenen değerini biliyorsak ve varyansını biliyorsak x karenin beklenen değerini, yani x'in ikinci momentini de bulabiliriz. Nasıl buluruz biliyorsunuz.
Varyansın kullanışlı formülü nedir? İkinci momentten beklenen değerin karesini çıkararak varyansı hesaplıyorduk. Eğer varyansı biliyorsak ve beklenen değeri biliyorsak varyans ile beklenen değerin karesini toplayarak x'in ikinci momentini, yani x karenin beklenen değerini bulabiliriz. O da 9 artı 25 34 edecektir. Yine aynı şekilde y'nin beklenen değerinin karesini ve y'nin varyansını toplayarak da y'nin ikinci momentini, yani y karenin beklenen değerini bulabiliriz. O da 4'ün karesi 16 artı 4 20 edecektir. Şimdi bu soruda verilen bilgiler ve ayrıca bu bilgilerden yola çıkarak bulduğumuz ekstra bilgilerle acaba A, B, C ve D şıklarından hangisine bulabiliriz? A şıkkına bakalım. X artı 2y'nin karesinin beklenen değeri sorulmakta. İlk önce içerideki ifadeyi açalım. Biliyorsunuz iki tane ifadenin karesi, toplamının karesi, birinci ifadenin karesi artı ikinci ifadenin karesi artı birinci ve ikinci ifadenin çarpımını bir de 2 ile çarparak yazabiliyorduk. Bu a artı b'nin karesinin açılımı şeklinde karşımıza çıkıyor. X kare artı 4y kare artı 4xy olacaktır. 3 tane komponentin toplamından oluşuyor bu beklenen değerin içeriği. O zaman ne yapalım? Bu 3 tane değerin toplamının beklenen değerini almaktansa her bir değerin beklenen değerinin toplamını hesaplayalım. Dolayısıyla öncelikle x karenin beklenen değeri, sonra 4xy'nin beklenen değeri ki 4 beklenen değerin dışına katsayı olduğu için çıkabilir. Sonra da 4y karenin beklenen değerini alacağız. Aynı şekilde yine 4 burada da beklenen değerin dışına çıkabilir. X karenin beklenen değerini bir önceki sayfada 34 olarak bulduk. X çarpı y'nin beklenen değeri 15 olarak soruda verildi. Y karenin beklenen değeri de 20 olarak soruda verilen bilgilerle yola çıkarak bulabileceğimiz bir bilgiydi. Ve buradan da cevabı 174 olarak bulduk. B şıkkında eksi 2x artı 3y gibi doğrusal kombinasyon olarak ifade edilen bir değerin beklenen değeri sorulmuş. Ne yapıyoruz? Tıpkı bu kuramda belirttiğimiz gibi AX artı BY şeklinde verilen bir ifadenin beklenen değeri A çarpı X'in beklenen değeri artı B çarpı Y'nin beklenen değeri olarak hesaplanır. Eksi 2 çarpı X'in beklenen değeri artı 3 çarpı Y'nin beklenen değeri diyoruz. Dolayısıyla soruda verilen bilgileri yerine koyarsak cevabı 2 olarak buluruz.
C şıkkında eksi 2x kare artı 2y kare ifadesinin 2y'nin parantez karesi. Bu ifadenin beklenen değeri sorulmuş. Eksi 2x kare artı 4y kare eder. Yine aynı şekilde iki tane değer var toplam olarak verilmiş. Her x'in ayrı ayrı beklenen değerini hesaplayabiliriz. Yani eksi 2x karenin beklenen değeri artı 4y karenin beklenen değeri ve 4 ve eksi 2 değerleri de katsayı olduğu için beklenen değerlerin dışına çıkar. X kare ve y karenin beklenen değerlerini de 34 ve 20 olarak hesapladığımız için cevap 12 olarak. D şıkkına baktığımızda x kare artı y küpün beklenen değeri soruluyor. Bu ifadede de önce x karenin beklenen değeri bulunur. Sonra y küpün beklenen değeri bulunur ve toplam alınır diyebiliriz. Ancak y küp beklenen değeri, yani y'nin üçüncü momenti bize verilen mevcut bilgilerle bulunabilecek bir değer değil. Dolayısıyla D şıkkını cevaplamamız maalesef mümkün değil. Bir sonraki videomuzda kovaryans kavramını inceliyor olacağız. Görüşmek üzere.